Dağ başından da dumanın olmaz aman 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 vay. Arabatı yorulur da gönül yorulmaz zaman eller aman aman eller aman aman oy. Benim sevdiğiminden edem yar ölsem dengi bulunmaz aman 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 oy. Benim yarim de şu ellerde bir tane aman aman. Yar sen beni öldürürsün aman aman aman. Ah benim sevdiğimin de ölen ki yar şu dünyada dengi bulunmaz aman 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 oy. Benim yarim de şu ellerde bir tane aman aman. Yar sen beni öldürürsün aman aman aman. Kayanın dibinde mal mı yayılır, mal mı yayılır? Hayvanın üstüne nar mı soyulur, nar mı soyulur? Bir gün görmeyden yar mı sevilir, yar mı sevilir? Gecesi gündüzü bir olmayınca, bir olmayınca. Gecesi gündüzü bir olmayınca, bir olmayınca. Selvinin dalına yaslanmayasın, yaslanmayasın. Yağan yağmuruna ıslanmayasın, ıslanmayasın. El kızı dediğin bir uçar kuştur, bir uçar kuştur. Yalan sözlerine Aldanmayasın, inanmayasın. Sakın sözlerine aldanmayasın, inanmayasın.